Bazı insanların yalnızca varlığı bile tüm gününü mahvetmeye yetiyor mu hiç hissettin mi? Yanlış bir söz, sert bir bakış ya da haksız bir eleştiri yüzünden saatlerce, hatta günlerce kendini yiyip bitirdiğin oldu mu? Bilmelisin ki bu çok yaygın bir durum ve her gün milyonlarca insanın ruh sağlığını, ilişkilerini ve başarılarını alt üst eden bir şey. Daha da kötüsü, çoğu insan bu gücü en az hak eden kişilerin kendilerini duygusal olarak yönettiğini bile fark etmiyor. Tepkilerini kontrol etmeyi öğrenmeyen biri başkalarının kontrolüne girer. Ve bu durumun sonu genellikle dramatiktir. Kopan bağlar, kaçırılan fırsatlar ve dengesiz bir hayat. Ancak bir panzehir var ve bu panzehir stoacılıkta gizli. Benim adım Adriano, 10 yıldan uzun süredir stoacı felsefeye tutkuyla bağlıyım. Bu öğretileri hayatıma uygulamaya başladığımdan beri fark ettim ki beni sarsan pek çok şey aslında önemsizdi. Ve önemli olan şeyler ise artık daha net bir şekilde çözülüyor, içimde parçalanmadan. Bu videoda insanlara karşı asla sarsılmamanın stoacı sırrını göstereceğim. Videonun sonuna kadar izlersen, bunun neden daha önce duyduğun her tavsiyeden daha fazla hayatını değiştirme gücüne sahip olduğunu göreceksin. Kaç kez bir tartışmada keşke şunu da söyleseydim diye gece uykusuz kaldın. Ya da biri neden sana bu kadar kaba ve soğuk davrandı diye uzun uzun düşündün. Gerçek şu ki birçok insan farkında olmadan başkalarının ne düşündüğünü, hissettiğini, nasıl davrandığını ya da nasıl tepki verdiğini kontrol edebileceğine inanarak duygusal bir kısır döngüde yaşıyor. Ama bu sadece bir yanılsama. Hem de en yıkıcı olanlardan biri. Epiktetos bunu çok açık söyledi. Bazı şeyler bizim kontrolümüzde, bazıları değil. Her şey bu ayrımla başlar. Başkalarının sözleri, eylemleri ve kararları bizim gücümüzün dışındadır. Onları zorla değiştirmeye çalışmak, rüzgara yumruk atmak gibidir. Yine de çoğu insan ısrarla dener. Daha nazik olmalarını sağlamaya çalışır, haklı olduklarını kanıtlamaya uğraşır, adalet umuduyla kendini beğendirmeye çabalar. Ama bunlar gerçekleşmediğinde hayal kırıklığı, öfke ve kaygı ortaya çıkar. Gerçek hayattan bir örnek verelim, bir iş toplantısındasın. Elinden gelenin en iyisini yapıyorsun, net bir sunum sunuyorsun. Ama müdürün gözünü bilgisayardan kaldırmadan soğuk bir şekilde "Bu iyi değil" diyor. O an kalbin hızla çarpıyor, boğazın düğümleniyor, aklına şu soru geliyor. Daha ne yapabilirdim? Tam işte o anda Stoacılığın öğretisi yanılsamayı keskin bir kılıç gibi keser. Emeğin senin kontrolündeydi ama onun yorumu değildi. Ve eğer onun sözleri seni ele geçirirse, belki de düşünmeden söylediği bir cümle yüzünden gücünü teslim etmiş olursun.
Ne yazık ki bu duygusal teslimiyet her gün milyonlarca insanın hayatını yönlendiriyor. Dış dünyanın belirsizliğini kabul edemeyen insanlar zamanla tepkisel, kırgın ve hatta saldırgan hale gelir. Oysa bu büyük bir yanılgıdır. Çünkü sen dışarıdaki her şeyi kontrol etmek için değil, bu dünya içinde kendini yönetmek için yaratıldın. Mesela Charlie Sheen, tartışmasız yetenekli bir aktör. Eğlence sektörünün zirvesine çıktı ama her şeyini kaybetti. Neden mi? Çünkü hoşuna gitmeyen her şeye ani tepkiler veriyordu. Eleştirilere, baskıya, hayal kırıklıklarına. Her şeyi kontrol etmesi gerektiğine inanıyordu. Ama çevresini kontrol etmeye çalışırken en değerli şeyleri kaybetti. İç huzurunu, saygıyı ve sonunda kariyerini. Şimdi bunun tam tersini düşün. Keanu Reeves. Onun yaşadığı trajediler duygusal olarak herkesi yıkardı. Ama o yine de sakinliğini korudu. Çünkü acının kaçınılmaz ama umutsuzluğun bir tercih olduğunu anladı. Yaşanmışı değiştirmeye çalışmadı. Başkalarının fikirlerini de kontrol etmeye çalışmadı. Sadece elinden gelenin en iyisini yapmaya odaklandı. Onurlu davranmak, saygılı konuşmak ve sessizliğinde bile vakar taşımak. Bu sadece antik bir bilgelik değil. Modern bilim de binlerce yıl önce Stoacıların bildiğini doğruluyor. Amerikan Psikoloji Derneği'ne göre kronik stres yaşayan insanların yaklaşık 2/3'ü bu acının büyük kısmının insan ilişkilerinden kaynaklandığını söylüyor. Yani bizi en çok yıkan şey, insanların birbirine davranış biçimleri ve bizlerin onlardan beklentileri. Ne trafik, ne hava durumu, ne de para eksikliği. Peki ya bakış açını değiştirsen, başkalarının daha iyi olmasını beklemek yerine sen duygusal olarak sarsılmaz olmayı denesen? Bu soğuk, uzak ya da umursamaz olmak anlamına gelmiyor. Aksine bu berraklıkla hareket etmek, boğulmadan hissetmek, kaybolmadan dinlemek demektir. Bu da ancak her insan etkileşimini kendine dair bir sınav olarak gördüğünde mümkün olur. Biri seni kışkırttı mı? Sınav şu: sakin kalacak mısın yoksa ani mi tepki vereceksin? Biri seni görmezden geldi mi? İçten içe yıkılacak mısın yoksa onurla yoluna mı devam edeceksin? Her an stoacılık sana bir seçim sunar ve işte en büyük dönüm noktası burada. Başkalarının sana ne yaptığına hükmedemezsin ama senin buna nasıl tepki vereceğini her zaman seçebilirsin. Derin bir nefes alabilir, bakışını sabit tutabilir ve yoluna devam edebilirsin. Çünkü stoacıların dediği gibi özgür insan, başkalarının duygularının esiri olmayan insandır. Belki de bugün, tam şu anda bu özgürlüğü uygulamaya başlama zamanın gelmiştir. Çünkü eğer sen bunu yönetemezsen, bir gün biri ya da bir şey mutlaka seni yönetecek. Peki hayatında kaç kararın kendi isteğinle değil de başkalarının ne düşüneceğinden duyduğun korkuyla şekillendiğini hiç düşündün mü? Kaç kez fikrini söylemedin, kendini ifade etmekten vazgeçtin Ya da sana uygun gelen bir yoldan sadece biri seni yargılayabilir diye çekildin? Çocukluktan itibaren onay aramayı öğreniyoruz. Okulda, evde, işte ve farkında olmadan başkalarını memnun etmek için yaşamaya başlıyoruz, gerçekten yaşamak yerine. Stoacılık, görünmez bir kafese indirilen doğrudan bir darbe gibidir. İmparator ve filozof Marcus Aurelius şöyle der: "Dalgaların çarpıp parçalandığı ama yerinden kıpırdamayan bir kaya ol." Bu sözler yalnızca güçlü görünmekle ilgili değildir. Aslında kim olduğunu bilmeyi anlatır. Kendini tanıyan biri, başkalarının beklentilerine göre eğilip bükülmez. Kendi kimliğini net bir şekilde bilen biri, başkalarının kalıplarına girmeye çalışmaz. Bu da insana özgürlük verir. Gerçek bir özgürlük. Günlük hayatta bu ne anlama gelir? Sosyal medyada bir şey paylaştığında, insanların ne düşüneceğini 10 kez düşünmeden içinden geldiği gibi davranabilmektir. Bir daveti kabul etmek ya da reddetmek ve bunun için suçluluk hissetmemek demektir. Kararlarını açıklamak zorunda olmadan yön değiştirebilmektir. Ama yargılanma korkusu gerçektir. İnsanları felç eder, içten içe çürütür. Amy Winehouse bu durumun en çarpıcı örneklerinden biridir. Eşsiz sesiyle bir deha olan bu sanatçı, halkın, medyanın ve ailesinin baskısıyla içten yıkıldı. İçsel gücü kalmamıştı, kendini koruyamadı. Herkesi memnun etmeye çalıştı ama kendini kaybetti. Sonuç olarak yetenek eksikliği değil, dış baskı fazlalığı yüzünden kaybedildi. Bu tür trajediler sanıldığından daha yaygındır. Ve bize şu net mesajı verir: kim olduğunu sen belirlemezsen dünya senin yerine yapar ve dünya acımasızdır. Bugün seni alkışlar, yarın seni taşlar. Bu yüzden hayatını ilkeler üzerine mi kuracaksın, yoksa alkışlar üzerine mi? Alkış insanı doyurmaz. Diğer uca bakalım: Joaquin Phoenix. Şöhretin ortasında yaşamış bir oyuncu ama farklı bir yol seçti. Röportajları reddetti, ödül törenlerinden uzak durdu. Şöhretin kurallarına uymadı ama yine de saygı kazandı. Bir Oscar ödülü aldı, kendi değerlerine uygun bir yaşam sürdü. Bize sessizce büyük olunabileceğini gösterdi. Herkesi memnun etmeden kazanılabileceğini kanıtladı. Gerçekten yaşanabileceğini gösterdi kendin olarak. Ve bu bilimsel olarak da destekleniyor. Michigan Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma, dış onaya bağımlı olanların anksiyete ve depresyon seviyelerinin çok daha yüksek olduğunu ortaya koydu. Çünkü her eleştiri, beyin tarafından kimliğe doğrudan bir tehdit olarak algılanıyor. Ve böyle yaşamak, sürekli tetikte ve acı içinde olmak demektir. Peki ne yapmalı? Stoacı yaklaşım sade ama cesaret ister. Her seçimden önce kendine sor, kimse bunu bilmeseydi yine de yapar mıydım? Eğer cevabın evetse, bu karar senin özünden geliyordur.
Ama korkudan, kibirden ya da güvensizlikten geliyorsa durup nefes alma ve yeniden düşünme vaktidir. Ve her gün kendine hatırlat, başkalarının fikri sadece bir görüştür. Bu bir hüküm değil, mutlak gerçek hiç değil, değişir. Ama senin özün değişmez. Ve çoğu zaman mesele sen bile değilsin. İnsanlar kendi hayal kırıklıklarını, inançlarını ve sınırlılıklarını başkalarına yansıtır. Peki sana ait olmayan bir yükü neden taşıyasın ki? Stoacı bir yaşam sürmek, kendi hayatının sorumluluğunu üstlenmektir. Mağdur rolünden çıkıp hayatının yazarı olmaktır. Bu, kibirli ya da umursamaz olmak değil, bilinçle hareket etmektir. Sert olmadan kararlı olmak, kimseyi incitmeden kendine sadık kalmaktır. Günün sonunda Stoacılık, modern dünyanın neredeyse unuttuğu bir armağan sunar. İçsel özgürlük, herkes bağırırken sessizce yürüyebilme özgürlüğü, kimse anlamasa bile sana anlamlı gelenin peşinden gitme özgürlüğü. Ve en önemlisi, içimizi bölmeye çalışan bir dünyada bütün kalabilmek. Çünkü başkaları tarafından yargılanmaktan daha acı olan tek şey, kendini memnun etmek için kendine ihanet etmektir. Bunu gerçekten anladığında, başkaları için yaşamayı bırakır ve ilk defa kendin için yaşamaya başlarsın. Kaç kez ani bir tepkiyle cevap verdin ve sonrasında pişman oldun? Kaç kez küçük bir tartışma zamanında susmadığın için büyük bir krize dönüştü? Birçok insan için sessizlik zayıflık olarak algılanır. Oysa gerçekte bu, içsel gücün en derin ifadesidir. Stoacılıkta sessizlik neredeyse kutsal bir erdemdir. Seneca şöyle der: "Kaosun ortasında sükunetini koruyan bir insandan daha hayranlık uyandırıcı bir şey yoktur." Bu, pasif ya da boyun eğen olmak değildir. Ne zaman konuşacağını ve ne zaman sessiz kalacağını bilmektir. Her kışkırtma bir cevap gerektirmez. Her saldırıya karşılık verilmez. Bazen karşındaki kişi seni dengenin dışına çıkarmak ister. Eğer bunu başarırsa kazanmıştır. Çünkü mesele bu kadar basit. Hepimizin başına gelen bir durumu düşün. Aile, iş ya da arkadaş grubundasın. Biri pasif agresif alaycı bir mesaj gönderiyor, için kaynamaya başlıyor, parmakların cevap yazmak için kaşınıyor ve tam o anda cevap verirsen kaybedersin. Çünkü argümanı kazansan bile duygusal kontrolünü hak etmeyen birine teslim etmişsindir. Mesele mesaj ya da grup değil. Asıl mesele içinde hala birilerine bir şey kanıtlama ihtiyacı duyan tarafındır. Stoacılık, özdenetimin anlık zaferden üstün olduğunu öğretir. Dışarıdan zayıf görünmek, içeriden duygularının esiri olmaktan iyidir. Ve bu dersi zamanında öğrenmeyenlerden hayat ağır bir bedel alır. Kanye West bunun açık bir örneğidir. Yaratıcı, dahi bir sanatçı ama susması gerektiği zamanlarda susamadığı için saygı, anlaşmalar ve hatta özgürlüğünü kaybetti. Çünkü her düşünce dile getirilmeye değmez. Dünya bir itiraf kabini değildir.
Dürtüsellik, yılların emeğini bir anda yerle bir edebilir. Şimdi karşılaştır, Barack Obama defalarca saldırıya uğradı ama duruşunu korudu. Kararlılıkla yanıt verdi ama asla saldırgan olmadı. İşte özdenetim budur. Sessizce kendin olma gücü, her adımda onay aramadan. Stoacılık sadece bir felsefe değil, içinde taşıdığın, kimsenin senden alamayacağı bir özgürlüktür. Tepki vermek yerine gözlemlemeyi seçiyordu. Ve bu stratejik sakinlik, bu kendine hakimiyet, onu modern tarihin en çok saygı duyulan liderlerinden biri yaptı. Çünkü bağırmıyordu, çünkü sessizliğin gücünü anlamıştı. Bu sadece felsefi bir görüş değil. Bilim de sessizliğin ve özdenetimin değerini kabul ediyor. Journal of Experimental Psychology dergisinde yayımlanan bir araştırmaya göre, sözlerini tutmayı öğrenen kişiler daha az stres yaşıyor, depresyona girme riskleri daha düşük ve duygusal olarak daha özgür hissediyor. Bilinçli sessizliği seçtiğin her an, beynin mantıklı kararlar alan ön frontal korteks kısmının, duygusal tepkilerden sorumlu olan amigdalanın üzerindeki kontrolünü güçlendiriyorsun. Yani susmak aslında sinir sistemin için bir gelişim egzersizidir. Peki bunu günlük hayatta nasıl uygulayabilirsin? Küçük antrenmanlarla başla. Biri seni yarıda mı kesti? Öfkeyle cevap verme. Derin nefes al, dinle ve sakin yanıt ver. Hatta belki de hiç yanıt verme. Duyguların yükselmişken mesaj mı yazdın? Yaz ama hemen gönderme. Ertesi gün tekrar oku. Çoğu zaman bugün çok önemli görünen şey, yarın artık hiçbir anlam ifade etmeyecek. Sessizlik tepkisizlik değildir. Sessizlik kontrolün göstergesidir. Ateşi körüklememeyi seçmektir. Dış dünyanın kaosuna karşı iç huzurunu korumaktır. Bu, korkudan kaynaklanan sessizlikten tamamen farklıdır. Bu bir seçimdir. Stratejik ve bilinçli bir karardır. Bugünün dünyası yüksek sesle konuşanları öne çıkarır. Oysa Stoacılar kanıt sunma ihtiyacı duymayan, dengesini bozmayan, fırtına ortasında bile sarsılmayan kişileri yüceltirdi. Belki şu anda sen de zor biriyle uğraşıyorsun. Seni provoke eden, sinirlerini zorlayan biriyle. Ne yapacaksın? İç huzurunu bu kişiye armağan mı edeceksin? Yoksa sessizliğini bir kas gibi eğitip her tepkisizlikle daha güçlü hale mi geleceksin? Her duygusal tepkiyi bastırdığında daha dayanıklı olursun, daha özgür, daha stoacı. İşte bu yüzden duygularının esiri gibi yaşayanlarla, kaosun ortasında bile onuruyla durabilenler arasındaki fark, kendine hakimiyet ve çoğu zaman güçlü bir sessizliktir. Kırgınlık taşımak, zehir içip başkasının ölmesini beklemeye benzer.
Ne kadar sert gelse de çoğu insan böyle yaşıyor, geçmişe bağlı, iyileşmemiş yaralara tutunmuş. Zihninde sürekli aynı sahneleri döndürerek acıyı, ihaneti ve değersizliği yeniden yaşıyor. Ama fark etmedikleri şu, diğeri hayatına devam ederken zincirlenmiş olan sensin. Kırgınlık hapishanesi sessizdir ama yıkıcıdır. Epiktetos der ki, öfke ve kin başkasına atmak için tuttuğun kor gibidir ama yanan sensin. Affedemeyen kişinin yaşadığı tam da budur. İçte biriken bu öfke, bedensel gerginlik, zihinsel yorgunluk ve kronik endişeye dönüşür. Kırgınlık ilişkilerine, hayallerine ve seçimlerine sızar. Dünya artık senin için bir yara filtresiyle görünür. Her şeyi acı üzerinden algılamaya başlarsın. Ama her zaman bir seçeneğin var. Artık sana yük olan hikayeleri taşımamayı seçebilirsin. Sana zarar veren geçmişi beslememeyi seçebilirsin. Sessizliği bir kaçış değil, içsel bir güç olarak benimseyebilirsin. Gerçek özgürlük affetmeyle başlar. Çünkü gerçek güç her zaman yüksek sözlerde ya da çatışmalarda değildir. Bazen güç susabilmektir. Tartışmaya devam etmeme cesaretidir. Başkalarının karmaşasından kurtulup geçmişin zincirlerini kırma kararıdır. Bu bir içsel barıştır. Sessizlik zayıflık değildir. Sessizlik olgunluktur. İlk tepkiye boyun eğmeyenlerin sesidir. Bilgeliğin, öz farkındalığın ve soğukkanlılığın ifadesidir. Bazen değişim için tek gereken bir duraklama, bir nefes ve derin bir sessizliktir. Bu sessizlikte yalnızca huzuru değil, aynı zamanda hakikati bulursun. Sessizlikte kendini yeniden duymaya başlarsın ve işte o sessizlikte gerçek dönüşüm başlar. Hafiflik olması gereken yerde bir ağırlık hissedersin. Bağ kurman gereken yerde ise duvarlar örersin. Ancak Stoacılık radikal bir öneride bulunur. Affetmek zayıflık değildir, gerçek özgürlüktür. Sana yapılanlara bağlı kaldığın sürece duygusal bir mahkum gibi yaşarsın. Sana ne söyledikleri, ne yaptıkları ya da adaletin ne kadar geciktiği önemli değildir. Eğer bu demir çapayı bırakmazsan olduğun yerden bir adım bile ileri gidemezsin. Bunu gerçek bir örnekle düşün. Derin bir güven duyduğun biri, bir arkadaş, akraba ya da sevgili seni kandırdı, yaraladı. Sana asla yapmaz dediğin şeyi yaptı. İlk tepki nedir? Kalbini kapatmak, savunma duvarları örmek ve acını bir silaha dönüştürmek. Ama o silah sana dönüktür. Öfke seni ileriye itiyor gibi görünse de içeriden kemirir. Onunla uyanır, onunla uyursun. İnsanlara bakışını değiştirir ve zamanla kendine nasıl baktığını da değiştirir.
Mike Tyson bu konuda açık bir örnektir. Tüm zamanların en iyi boksörlerinden biri ama hayatının birçok döneminde öfkesine yenik düşmüştür. Şiddetle, saldırganlıkla, dürtüsel tepkilerle hareket etmiştir. Geçmişi ardında bırakamamıştır. Bu da ona çok pahalıya patlamıştır. Yaklaşık 580 milyon Türk lirasına denk gelen servetini, toplumdaki itibarını ve özgürlüğünü kaybetmiştir. Bütün bunlar yetenek eksikliğinden değil, taşıdığı kin yüzündendi. Ne başkalarını affedebildi, ne de kendisini. Şimdi tam zıttını seçen birini düşün. Nelson Mandela. Haksız yere 27 yıl boyunca hapis yattı. 27 yıl boyunca sessizlik, acı ve adaletsizlik yaşadı. Nihayet serbest kaldığında herkes ondan intikam, öfke ve hınç bekliyordu. Ama o tam tersini yaptı. Affetti. Onu ezenlerin karşısına gönüllü çıktı. Ve böylece sadece kendini değil, tüm bir ulusu özgürleştirdi. Çünkü gerçek affetme dönüştürücüdür. Geçmişi değiştirmez ama ondan geriye ne taşıdığını tamamen değiştirir. Bilim de bunu onaylıyor. Stanford Üniversitesi'nin araştırmalarına göre affetmeyi seçen bireyler ruh sağlığında önemli ilerlemeler kaydediyor. Anksiyete ve öfke seviyelerinde %70'e varan düşüş yaşanıyor. Ayrıca ilişkilerde daha fazla tatmin ve duygusal özgürlük hissi bildiriyorlar. Çünkü affeden biri artık hayatta kalma modunda yaşamaz. Gerçekten yaşamaya başlar. Peki bunu pratikte nasıl yapabiliriz? Seni derinden inciten birini nasıl affedersin? İlk adım, affetmenin unutmak olmadığını anlamaktır. Hiçbir şey olmamış gibi davranmak değildir. Gerçekleşeni kabul etmek ama artık onu taşımamaya karar vermektir. Acıya bir yara izi gibi bakmaktır. Oradadır ama artık acıtmaz. Bir şey hatırlatır ama seni tutsak etmez. Stoacı bir yöntem, bir mektup yazmaktır. Vermek için değil, boşaltmak için. Tüm duygularını dök kağıda. Öfkeni, kırgınlığını, hayal kırıklığını, hepsini. Sonra o mektubu başka birinin içini dökmesini dinliyormuş gibi oku. Yavaş yavaş anlarsın ki o yükü artık taşımana gerek yok. Çünkü affetmek başkası için değil, senin iç huzurun içindir. Özgürlüğün için. Ve ne kadar zor görünürse görünsün, yalnız olmadığını bil. Herkes bir şekilde incinmiştir. Herkesin kapanmamış yaraları, çözülmemiş hikayeleri vardır. Ama çok az kişi bu yaraları iyileştirme cesaretine sahiptir. İşte Stoacılık tam bu noktada seni bir seçime davet eder. Acıya bağlı kalmak mı, yoksa onunla birlikte büyümek mi? Affetmek, bir insanın gösterebileceği en büyük güç eylemidir. Çünkü o anda sen dersin ki, kontrol artık bende. Bu acının kim olduğumu belirlemesine izin vermiyorum. Ve bunu yaptığında sadece kendini özgürleştirmezsin. Aynı zamanda başkalarına da ilham olursun. Çünkü en çok zarar verenler çoğu zaman en çok acıyı taşıyanlardır. Aynı şekilde karşılık vermemeyi seçtiğinde zinciri kırarsın.
Yeni bir şey ekersin, dünya da böyle değişmeye başlar. Biri şiddeti tekrar etmemeye karar verdiğinde. Belki de bu senin anındır. Bırakma zamanı. Gitmesine izin verme zamanı. Geçmiş seni yaralamış olabilir ama kim olduğunu belirlemek zorunda değil. Seneca şöyle der: hayat bir tiyatro oyununa benzer. Önemli olan ne kadar uzun sürdüğü değil, ne kadar iyi oynandığıdır. Belki de affetmek senin en cesur sahnendir. Gerçek güç başkalarını kontrol etmekte değil, kendini yönetmekte yatar. Bunu derinden anladığında kimsenin seni dengenin dışına itme gücü kalmaz. Ne bir hakaret, ne küçümseyici bir bakış, ne de adaletsiz bir eleştiri seni sarsamaz. Bu, kazanabileceğin en büyük özgürlüktür, içsel özgürlük. Stoacı öğretileri bugün uygulamak, yarın değil. Her şey sakinleştiğinde değil, tam şimdi. Daha hafif, daha net ve daha güçlü bir yaşamın başlangıcıdır. Bu artık başkalarının düşüncelerinin yükünü taşımamak, geçmişin yaralarına tutunmamak ve olmak istediğin kişiden uzaklaştıran tepkilere kapılmamak demektir. Eğer buraya kadar geldiysen, bil ki çok önemli bir adım attın. Birçok insanın cesaret edemediği bir adım. Çünkü içine bakmak ve zihninin dizginlerini eline almak cesaret ister. Şimdi ilerleme zamanı. Sıradaki video ekranda seni bekliyor, izle. Çünkü o videoda Stoacı yolculuğunda bir adım daha yükseleceksin. Şu andakinden %1 daha iyi olacaksın. Buraya kadar geldiğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda seni bekliyor olacağım.